Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Almanya ve Fransa için bir valiz, yani bavul hazırlama vlog çekmek istedim. Sizlerle birlikte bavulumda, yani valizimde ne olduğunu göstereceğim sizlere bugün. Hep beraber bavulumu hazırlayacağız. Şimdi valizimdeki hemen takımları göstermeye başlıyorum. Bu arada havalimanında da çekim yapacağım. İlk öncelikle şöyle bir üstüm var. Bu uzun kollu. Hatta size açayım isterseniz. Şöyle bir üstüm. Ben çok seviyorum. Belki bir önceki Almanya'ya gittiğimizde de almıştım. Hatırlamıyorum. Sonrasında bunun altına ya da başka üstlere şöyle bir alt. Şöyle, bu arada böyle attığıma yine bakmayın. Bunları yine videodan sonra düreceğiz. Sonrasında şöyle bir üstüm var. Şöyle. Arkası da şu şekilde. Kapşonlu. Şurasında cebi var. Sonrasında şöyle bir taytım var. Bunu da size açıp göstermek istiyorum. Şöyle arkası da normal tayt. Buralarında şöyle cepler var yine. Sonrasında şöyle bir tişörtüm var. Şöyle kedili. Arkası da kedili. Sonracığıma bu var. Arkadaşlar bu, dur şöyle ayağa kalkıp göstereyim size. Şöyle bir şey. Kargo diye geçiyor. Ama tabii şu an böyle görebiliyor musunuz? Bu şöyle kargo diye geçiyor bir kot. Bu bana biraz uzun geldiği için şuralarından terzide kısaltacağız bunu yarın. Kısaltırız terzide. Sonrasında şöyle bir takım var. Şöyle ve şöyle arkası da. Bir de bunun üstü var. O da şöyle. Şöyle. Arkası da böyle. Evet, galiba takımlarımız bitti arkadaşlar. Şimdi bir tane ceketim var. Size onu göstereceğim. Şöyle bir tane ceket. Arkası böyle. Önlerinde işte böyle şeyler var. Bir bu ceket, bir de bir tane siyah mont alacağım. Onu da vloglarımda görürsünüz.
Sonrasında bir tane kitap aldım. Bir tane de Almanca kitap aldım. Ha, burada. Bunu daha önceden okudum mu bilmiyorum ama Freundschaftsgeschichten ay konuşamadım. Konuşamadım. Geschichten. Ha evet. Freundschaftsgeschichten diye bir kitap. Doğru okumuşum. Sonrasında şöyle bunun içinde taraklarım var. Şöyle bunlar taraklar. Bir tane dudağım kurur diye böyle bir şey aldım. Sonra parfümüm var. Bir de saçlarımı şey yapmak için böyle bir şey var. Tamam, bunları da koyalım. Bu arada şeyi de böyle çantası. Sonra sonracığıma şunu alacağız. Belki bir tane daha var. Bundan mavi. Belki onu da alırım. Sonra Almanya'da benim annemin kuzeni, aslında benim de kuzenim sayılıyor. Hanna'ya hediyeler aldım. Bir tane pijama takımı. Kedili. Bir tane de şöyle bir şey aldım. Şöyle bir kutunun içinde. Kutunun içinde işte lip glosslar, bir tane şu tişörtten falan işte öyle şeyler var. Ona hediyelerimde var.
Kolye de var. Kolye.
Ha bir de kolye var. Arkadaşlık kolyesi. Bu arada şu an şöyle yaptığımda beni görüyor musunuz? Neyse. Sonra bir tane yara bandı aldım. İnşallah gerek olmaz. İşte 3 tane çorap aldım. Ha, bir de şey aldım. Pijama aldım. Dediğim gibi bunun aynısından annemde de var. O da alacak değil mi anne? Sen bunun aynısını alacaksın.
Evet.
Evet, o da bunun aynısını alacakmış. Bu da üstü. Şöyle Noel'le ilgili ama Noel zamanı biraz geçti. Sonra tabletimi şarja koydum. Bir de akıllı saatimi şarja koydum arkadaşlar. Onlar da uçakta yanımda olacaklar. Kulaklığımı almaya çok gerek duymadım <laughs> açıkçası. Çünkü ne bileyim işte gerek olmaz. Sonra cüzdanım var. Aa, bir de şu küpümü de alırım belki. Durun bekleyin, size göstereyim hemen. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bir de şöyle bir küpüm var. Çözemiyorum ama yani oynaması zevkli. Bunu ultra zekalar mı ne çözüyormuş. Evet arkadaşlar. Galiba Bu kadar. Evet. Galiba bu kadar. Ben belki eklemeler yaparım ya da bazılarını değiştirebilirim. İşte onları da vloglarımda görürsünüz artık. Bu kadar benim valiz hazırlamam. İnşallah videomu beğenmişsinizdir, bavul hazırlama vlogum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.